Allah subhanehu ve teala Nahl suresinde buyuruyor. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اِعْبُدُ اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz her kavme Allah'a ibadet edin ve tağuttan sakının diye bir peygamber gönderdik. Bak değerli dostum, Allah subhanehu ve teala bu mesele o kadar önemliymiş ki peygamber göndermiş ve her kavme göndermiş. Hangi mesele? Tağuttan içtinab etmek, tağuttan sakınmak. Allah subhanehu ve teala tağuttan sakınsınlar diye her kavme peygamber göndermiş. O halde senin öncelikle bilmen gereken en önemli Kur'ani kavram tağut kavramıdır. Kur'an'da sekiz kere geçen, imanı kendisine bağlayan, kendisi uğruna, reddedilmesi uğruna her kavme peygamber gönderilen tağut kavramını senin bir an önce öğrenmen, tağutları reddedip Müslüman olman lazım. Çünkü tağutlar reddedilmediği müddetçe Müslüman olmak mümkün değildir.